Bugün otuz Eylül iki bin yirmi beş Salı, ben Derya Efe, Avrupa Haber'e başlıyoruz. Değerli izleyenler, Amerikan Başkanı Trump'la İsrail Başbakanı Netanyahu Beyaz Saray'da Gazze planı üzerinde anlaşma sağladı. Trump plan kapsamında İsrail ordusunun Gazze'nin büyük bölümünden çekileceğini belirtti. Buna karşın İsrail Başbakanı tam tersi açıklamalar yaparak Gazze'de işgalin süreceğini ve Filistin devletinin kurulmayacağını bildirdi.
İsrail Gazze'de soykırımını sürdürürken Trump'ın Gazze planı tüm dünyada gündem oldu. Trump'la Netanyahu'nun Beyaz Saray'da anlaştığı yirmi maddelik plan saatler sonra İsrail Başbakanı Netanyahu tarafından yok sayıldı.
A period
Netanyahu ülkesinin Gazze'nin çoğundaki işgalinin devam edeceğini ve bağımsız Filistin devleti kurulmayacağını açıkladı.
in the coming years, in which Gaza will be administered.
Netanyahu yaptığı açıklamada Hamas'ı köşeye sıkıştırdıklarını da vurguladı ve Gazze'deki hedeflerinden vazgeçmediklerini belirtti. Netanyahu ayrıca dünya ve İslam aleminin de Hamas'a İsrail'in Trump'la hazırladıkları şartları kabul etmesi için baskı yaptığını öne sürdü. Trump'ın planına göre Filistin devletinin kurulmasının kesinlikle gerçekleşmeyeceğini de ileri süren Netanyahu, ne Trump'ın ne kendisinin böyle bir şey açıklamadığını belirtti. Soykırım altındaki Gazze'de hayat her geçen saat daha da zorlaşıyor. Bir yanda bombalar, diğer yanda umutsuzca yaşama tutunan masumlar. Dünyasa bu büyük acıyı yalnızca izliyor. Gazze'de sokaklar boş kaldı, hüzün her yere yayıldı. Soykırım ordusunun gönderdiği bildiriler yeni bir sürgünün habercisi, ancak defalarca yerinden edilen siviller çaresiz nereye gideceklerini bilmiyorlar. Dünya ise bu büyük acıya sahip çıkmıyor.
Gerçekten korkunç bir manzara. Anlatacak kelime bulamıyorsun. Orada artık tek bir canlı kalmamış. Yıkım ise inanılmaz boyutlarda. Buradaki herkes çaresizce kaçıyor ama sığınacak hiçbir yer yok. Sivillerin tek yaptığı hayatta kalmaya çalışmak. Basın ise yalnızca görüntü alıp gidiyor. Geride ise tarifsiz bir yıkım kalıyor.
Gazze'de halk diğer taraftan açlıkla mücadele ediyor. Çaresizlik her yerde hissediliyor, yemek, su ve temel ihtiyaçlar yetersiz kalıyor. Siviller açlık ve susuzlukla baş başa.
Kuzeyden kaçtık ve şimdi çocuklarımıza yemek verebilmek için çorba mutfağının önünde bekliyoruz. Durum o kadar zor ki saatlerce sadece bir tabak pilav veya biraz çorba için bekliyoruz. Bunun neresinde hayat var?